Maybe I should have built a workbench on the other side of the camp.
Evet.
View's better that way. Though maybe that'd be distracting. Ah, sod it.
Evet. Evet kardeşlerim, herkes tekrardan kanala ve videoya hoş geldi. Shadow of War Türkçe serimizin Mordor'un Çorak Toprakları eklentisine devam ediyoruz. Size bir şey göstereceğim. Bakın ben en son postu, en son videoyu yüklediğimde bütün bu karakolları ele geçirmiştik. Ama bir hata yapmışım ben. Bakın bu karakol mesela tekrardan düşmüş. Nedenini o karakolu ele geçirdikten sonra göstereceğim size. Hemen gidelim şu karakolu tekrar bir geri alalım. Yani ben bu karakolları inanın yani 1,5 saattir habire alıyorum kaybediyorum, alıyorum kaybediyorum. Ben de diyorum niye yanlış yapıyormuşum. Göstereceğim size şimdi. 1,5 saattir adamları kesmekten artık level'ım kaç oldu? Gelene geçene tek atıyorum bak göreceksiniz.
Things look grim, lads. We've lost many of our brothers.
Ben kestim hepsini.
We've lost every position in this region, except a fortress and this outpost. But we will not lose them!
The Kuldar managed to kill a worm out on the dunes. Cut it open and find
You there! You like this outpost, do you? I'll arrange things so that you never leave it.
Don't care about that. Just care about the killing.
Bu kadar çok ürün yaptım mı? Bakın kafadan okla vurduğumda patlama yaratıyor. Bak gitti. Ya o kadar basit ki artık öldürmek. Sinsice aradığım o kaptanları ateşe veriyor. Normal bir şey öldürürsem eğer, normal bir ork öldürürsem eğer sinsilikle vesaire etrafımda lanetli bir patlama yaratıyor. Çok manyak ya. Ya. Gördüğünüz gibi. Hepsi pert.
I like watching you work. We got the target.
Bakın. Lanetli patlama. Ya. Vur. Vur bana. Niye korkuyorsunuz oğlum? Vursanıza. Yaklaşmaya korkuyorlar. Yeni bir rün aldım. Bakın şu. Şimdi. Bak. Zarar vermiyor ama daha sonra patlıyor. Bu normal demir civat, çelik civatalar. Şimdi bakın ele geçirdik karakolumuzu. Bütün karakolları aldık. Bakın. Şu aslında ben şey yapıyordum. Bakın şuradan yeni asker kiraladığımız zaman ben sanıyordum ki buraya atanıyor. Meğer öyle değilmiş. Bakın bütün adamları kiraladım. Yine de karakollar düşmeye devam etti. Şurası bakın hangisini atayalım? Ork bu. 31. Bakın şunu şuraya gelip ata dememiz gerekiyormuş. O zaman gelip yerini alıyor ve karakol düşmüyor. Diğer türlü karakol boş olduğu için hemen gelip alıyorlar. Ben bu başkomutanlardan birini de indirmiştim. Şimdi başkomutanları indirmeye başlayalım. Şunu Evet kankalarım, arttırmalarımızı da yaptık.
I thought orcs were bred for war. They can barely hold a backwater outpost.
Karakolları bu şekilde elimizde tutuyoruz. Diğer türlü hemen kayboluyor. Siz de benim gibi 1,5 saatinizi harcamayın aptal gibi. Hemen karakolu aldığınız zaman bir tane paralı askeri oraya atayın. Buradaki yaptığımız gibi.
I think I saw catch a werewolf.
Ondan sonra hikayenizi devam edin. Bir sonraki videomuzda başkomutanları indireceğiz hepsini. Bu videoda görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın şimdilik.